Dostlar, herkese selam. Ee, Facebook grubumuzda sorulan bin bir tane soru var. Ee, M V vizesiyle ilgili. Nasıl oluyor, hangi evraklar var, yine sınav ile ilgili bir ton soru geliyor. Ee, şimdi evli ve evli olmadan partner olup veyahut da eş olup, e, e, nasıl bir M V vize başvurusu yaparsınız? Şimdi size bunları detaylı olarak, e, evraklarını tekrardan anlatacağım. Ee, dostlar, ben, e, yirmi bir yaşındayım. E, evli değiliz. Partner olarak geldik. E, beş senelik oturum izni aldık. E, dört aydır buradayım. Bir saniye. Hop, ya. dört aydır buradayım. Ee, geldiğimden beri de, gelmeden önce de bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla bilmeyen herkese öğretmeye çalıştım. Ee, öğretmeye çalıştım demeyeyim. Ben öğretmen değilim. Ee, bilgilendirmeye çalıştım, daha doğru olur. Ee, dostlar, eğer evli değilseniz, altını çizerek söylüyorum, partner vizesi yapıyorsanız, Samen Wonen diye a-, isimlendirilen M V V türü, e, türüne başvuruyor, başvuruyorsanız eğer, e, size gerekli Türkiye'deki partnerin evraklarını söyleyeceğim. E, Hollanda'daki partner zaten, e, Hollandaca biliyordur, büyük ihtimal biliyordur. E, <clears throat> I N D'nin web sitesine girip Samen Wonen'ı yazdığı zaman orada yaklaşık yetmiş sayfa olması lazım. yetmiş sayfalık bir bildirge var. Bildirgede bütün evraklar var. Bütün gerekli her şey de detaylı bir şekilde yazıyor. Evet, tekrardan dönelim evraklara. Evli olmadan başvuru yapıyorsunuz. Ee, Türkiye'deki partnerin hazırlayacağı evraklar. Hemen kısaca üstünden geçiyorum. Kimlik, kimlik fotokopisi. Ee, bu evrakları son olarak bu evrakları, e, hemen kısaca şunu anlatayım. Ee, son olarak bu evrakları nasıl Hollanda'ya gönderirsiniz? Taratmanız lazım. Taratmayı nasıl yapabilirsiniz? Adobe Scan uygulaması var. Çok rahat bir şekilde evrağı tutuyorsunuz bir saniye. Direkt zaten tarıyor ve, e, bildiğiniz halini size gösteriyor. Siz de o hali mail yoluyla partnerinize ulaştırabilirsiniz. Evet. E, evli olmadan Türkiye'deki partnerin hazırlayacağı evraklar. bir. Kimlik fotokopisi. iki. Pasaport fotokopisi. Pasaportun tüm dolu sayfalarıyla birlikte. Önceden bir aldığınız Avrupa vizesi var ise. Ardından sınav sonucunuz. Basisexamen diye geçen bir sınava girmeniz lazım. Ee, bu sadece Türkiye'ye özel değil, bütün Avrupa veyahut da diğer bütün ülkelerin vatandaşlarının girmesi gereken bir sınav. Eğer ki M V vizesi için başvuruyorsanız. Bu sınavı geçtiğinizde gösteren, e, sınav sonucunuz.
Ardından Formül A ve Formül B, yani açıklamasını yaparsak doğum belgesi ve e, evlilik belgeniz. Eğer evli, evli e, dediğim gibi bu evli olmayan kısımsa vukuatlı nüfus kayıt örneği alıyorsunuz. Vukuatlı nüfus kayıt örneğinde e, zaten sizin evli olmadığınız yazıyor. E, vukuatlı nüfus kayıt örneğini ve doğum belgesini apostil ettirmeniz lazım. İkisi de ücretsiz bir şekilde e, kaymakamlıktan, nüfustan yapılıyor. Eğer e, illa ter-, tercüme ettireceğim diye düşünüyorsanız sizin kararınız, ona kimse karışamaz. Yani bir ton insana anlatmamıza rağmen hala aynı sorular geliyor. Arkadaşlar, apostil ettirdiğiniz zaman apostil ettirdiğiniz evrağı tekrardan tercüme ettirmenize gerek yok. Çünkü bu apostil e, ettirme olayı bilmem kaç tane ülkenin imzaladığı bir anlaşma. Eğer ki evrağınızda e, devlet memurunun kaşesi, imzası, onayı, apostili varsa zaten bütün e, imzalayan, bu anlaşmayı imzalayan ülkelerde geçerli oluyor. Ardından birlikteliğinizi kanıtlamanızı istiyor I N D sizden. Yani bunu nasıl yapacaksınız? Fotoğraflar, e, uçak biletleri, beraber o tatil vesaire yaptıysanız rezervasyonlar. Ardından e, I N D'nin web sitesindeki sayfada ekstra e, üç sayfa daha var. Bu üç sayfada sizin bir sabıka kaydınız olmadığını e, size hep bütün soruları soruyorlar. Yani burada işte bir Avrupa'da bir suç işlediniz mi, Türkiye'de bir suçunuz var mı vesaire vesaire yaşadığınız ülkede. Ee, o evrağı da doldurup partnerinize gönderiyorsunuz. Partneriniz işte kontratıdır vesairedir, adresidir, kaydıdır. Bütün her şeyini ayarladıktan sonra I N D'ye başvuru yapıyor. I N D başvuru yani nasıl gönderirseniz fark etmez. Mail olarak da atabilirsiniz. Ee, online olarak da yapabiliyorsunuz. Posta olarak da gönderebilirsiniz. Biz posta olarak göndermiştik. Ben bir ay içerisinde onay alıp Hollanda'ya geldim. Ee, hala bekleyen var. Bu tam bir şans meselesi. Ee, ne yalan söyleyeyim, bir gün bekleyen var, bir hafta bekleyen var. Benim gibi bir ay bekleyen var. Yani en fazla gördüğüm bir sene bekleyen dahil var. Bu tamamen şans meselesi. Şansınıza inanıyorsanız artık ne diyeyim, Allah yardımcınız olsun. Ee, bundan sonra bütün e, partner vizesi için Türkiye'deki partnerin göndereceği evraklar bitiyor. Ardından, ardından dostlar, e, evli çiftler için, sizler için bir açıklama yapayım. Evli çiftlerde, evli çiftlerde yine aynı şekilde kimlik, pasaport fotokopisi, e, doğum belgeniz, Formül A, Formül B diye adlandırılan doğum belgeniz, evlilik kayıt belgeniz, e, Eksi olarak yine işte sabıka kaydınız olmadığına, bir suç işlemediğinize dair o evrak I N D'nin web sitesindeki. Birlikteliğinizi kanıtlamanıza gerek yok. Sadece tek farkı bu. Evli olup da evli olmayanların arasında sadece ki tek fark bu. Ee, dediğim gibi bir ilişki kanıtlamanıza gerek yok. Sadece e, bu dediğim evrakları gönderiyorsunuz sınav puanınızla beraber. Ee, ardından üç ay I N D size bekleme süresi veriyor. üç ay içerisinde sonuçlanacağını size son bir tarih veriyor açıkçası. Diyor ki bu tarihe kadar sonuçlanacak. Ee, bu tarihe ekstra üç ay uzatma süreleri var. Ee, yasal olarak kanunen kimse de bir şey yapamıyor. Yani bildirge gönderebilirsiniz altı ayın sonunda. Onay aldıktan sonra e, onay aldıktan sonra sizin partnerinize bir mektup gönderiliyor evine, adresine. Ee, o, o mektupla beraber artık siz, o partneriniz size o mektubu gönderiyor. Ee, siz de o hmm, mektubun çıktısını alıyorsunuz. Yani onay aldığınıza dair. Ankara'dan e, mail alıyorsunuz konsolosluktan. Ee, Ankara'dan dediğim gibi mail alıyorsunuz. E, mailde size hangi evrakları getirmeniz gerektiği yazıyor. En çok problem yaşanan konu ise e, fotoğraf konusu. Bu biyometrik fotoğrafta anlaşma, büyük ihtimal anlaşmalı e, bir fotoğrafçıyla anlaşmışlar. Oradan çektirmenizi istiyorlar. Ben öyle yapmıştım. Pek risk almadım. Boşuna da masrafa girmek istemedim. Ee, yani masraf, e, dediğim gibi ben Antalya'da yaşıyordum. E, fiyatın farklı olacağını düşünmüştüm. Daha ucuz çıkmıştı. Bir zam geldiyse pek bir haberim yok. Ben dediğim gibi üç dört ay önce gitmiştim. Ee, ben size yaşadığım bir problemi anlatayım. Benim yaşadığım değil, bütün oradaki insanların yaşadığı. Bekleme odasına alıyorlar sizi. Herkes, benden önce on kişi aldılar mesela. Benim sıramdı. Herkes eksik evraktan. Eksik evrakların hepsi de fotoğraftı. Yani size bu sebepten ötürü anlatıyorum ki fotoğraf konusuna pek riske almayın. Gidin oradan çektirin. Ee, zaten bütün evrakları teslim ettikten sonra e, oradaki çalışan memur, görevli artık nasıl adlandırırsanız e, size on gün içinde e, adresinize göndereceğini söylüyor. E, kargo ücreti de alıyorlar. Konsoloslukta almıyorlar. Direkt e, kapıda ödeme yapıyorlar. E, dediğim gibi yaklaşık bir hafta içerisinde gönderiliyor. Siz e, pasaportunuzu aldıktan sonra istediğiniz tarihte uçabilirsiniz. İsterseniz bir gün sonra, isterseniz e, üç ay sonra. Ma yalnız dediğim gibi sadece üç ay müddeti var. üç ay içerisinde gitmezseniz e, M V vizeniz iptal oluyor. İptal olduktan sonra da zaten pek bir şey yapmanız lazım değil. Tekrardan aynı süreci yaşayacaksınız. İnşallah sizler için e, yararlı bilgiler olmuştur. Kendinize iyi bakın.